Yaklaşık iki bin üç yılından bu yana ilk ve orta derece öğrencilerine demokrasiyi özümsetmek amacıyla genel seçimlere benzeyen bir seçim süreci gerçekleştirilmekte ve bu sürecin sonucunda seksen bir ilin temsilcileri, temsilci öğrencileri Türk, Türk Büyük Millet Meclisi'nde buluşmaktadır. Bu seçimleri yönlendirmek adına öğretmenler başta olmak üzere hiçbir siyasi oluşumun müdahalesi söz konusu olmamaktadır. Ancak bu yıl öğrendiğimizde büyük üzüntü yaşadığımız, devlet adamlığına hiçbir biçimde bağdaşmayacak bir olay yaşanmıştır. yirmi üç Ocak iki bin on dört tarihinde altı adayın yarıştığı İstanbul İl, İl Öğrenci Meclisi seçimleri yapılmış. Bu seçimi ise yirmi iki oy alan Mustafa Gider arkadaşımız kazanmıştır. Ancak seçimden iki gün sonra seçimi kazanan arkadaşımıza ilgili Milli Eğitim Müdürü tarafından yanına çağrılarak arkadaşımızın bir bozkurt ve bir Türk bayrağı altında çekilmiş olduğu fotoğrafı göstererek bu fotoğraf suçtur. Ya istifa edersin ya görevi vekaleten başkasına devredersin ya da okuldan atarız seni demek suretiyle tehditle istifa ettirilmeye çalışılarak hem arkadaşımızın hem de oy verenlerin hakkı yok sayılmıştır. Sormak isteriz ki en kutsal meslek olan eğitimci sıfatına mensup bir insan bu demokrasi düşmanlığını nasıl izah edecektir? Eğer Sayın Müdür alın, anılan sembollerimizi siyasi bir simge olarak görüp ona istinaden bu savaş davranışı gösterdiği iddia ediyorsa, geçen yılda il temsilcisi seçilen öğrencinin AK Parti'nin rozetiyle seçime katılmasına neden ses çıkarmamıştır? Kaldı ki Sayın Müdür'ün Twitter hesabından attığı mesajlar da dikkatimizden kaçmamıştır. O bakımdan hatırlatmak isteriz ki kendilerini AK Parti'nin yönetim kurulu üyesi değil, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin memurlarıdırlar.
Hadi gel. Hadi gel.
Terbiyesiz. Huyunu suyunu biliyorum ama ben terbiyesiz.